Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber son oyuncuda kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber son oyuncuda balta challenge yapacağız arkadaşlar. Umarım başarılı oluruz. Ee, ve arkadaşlar sizden şöyle bir ricam var. Ee, eğlence videosu atmayı düşünüyoruz ve eğlence videosunu ne atacağımızı bilmiyoruz. Herkes bir yorumlara ne tür eğlence video atabilirim onları yazsın yoruma. Her, hep bir bakacağım ve aralarınızda bazı arkadaşlar aynı şeyi yazarsa onlar daha çok beğenilir, yani daha çok çekecek. Onu mesela ne diyeyim, iki tane su balonu geldi, iki tane su balonu çekeceğim, öyle diyeyim mesela. Yani mesela iki tane su balonu yazmış arkadaşım, o video gelir, yani arttırır şansını diyeyim direkt size. Eee Kısaca böyle diyeyim arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, ikide bir de düşüp düşüp duruyoruz. Ee, beş takipçi lazım tekrardan ee, bin yüz olmamıza. Bir beş takipçiden sonra bin yüz oluyoruz arkadaşlar. Yardırın bin yüz arkadaşlar. Haydi arkadaşlar benim. Düşüp düşüp duruyoruz, artık düşmemi istemiyorum arkadaşlar. Bir de çok güzel bir haberim var. dört bin saati doldurmaya yavaş yavaş ilerlemeye başladık. İler artık oradaki sayı kıpırıyor. Çok mutluyum arkadaşlar. Azar azar hızlı hızlı yükseliyor. Onunla çok mutluyum. Dün on üçtü, bugün o yirmi iki olmuş diyeyim mesela size. Ee, yani şöyle e, daha ben dört yüz yirmi ikide mi neyim? Arkadaşlar eğlence video atsak aslında geçeriz de. Neyse, siz benim yorumlarıma eğlence videolarını ne atabilirim? Hiç aklıma bir şey gelmiyor arkadaşlar. Siz yorumlara yazın. Ben de sizin yorumlarınıza göre okuyayım. Ve arkadaşlar bu balta challenge'ların devamını gelmesini istiyorsanız sağlam bir like atın arkadaşlar. Artık bu videolarımıza yüz böyle yüz demeyelim de yani artık böyle otuz kırk like gelsin arkadaşlar. bin yüz abonemiz var. Öyle like'lar gelirse arkadaşlar bakalım, dur şöyle diyeyim kısaca size. on yedi like gelmiş arkadaşlar bir tane videoma. on altı mı on yedi mi ne? Ee, ben onu yirmi bir görmüştüm ama yanlış görmüşüm büyük ihtimal. Helal olsun arkadaşlar. Teşekkür ederim. Ee, onun videosunu yakın zamanda atacağım, şeyin videosunu. Ee, o size harita yükleme videosunu. Arkadaşlar şimdi sizlerden de bir de yirmi yirmi beş like istiyorum. İnşallah atabilirsiniz. İnşallah atarsınız arkadaşlar. Ee, yirmi beş like gelirse ben de bu serilerin daha çok daha hızlı yapmaya çalışacağım. Ee, şuradan balta almayı unuttuk. Baltanı kaldır. Adam geliyor. Balta alalım hemen hızlı hızlı. Arkadaşlar balta pek hızlı vurmuyor. Bir şuna bak, bir şuna bak. Ee, atabilirsem adam atmaya çalışacağım. Atmaca oynayacağım bu oyunu.
Yönü bitmiş. Ne yapıyorum ben ya? Ne yapacağız arkadaşlar? Ben yönümüz de bitti. Şöyle bir şaşırtma yapak dedim de. Şimdi. Tamamdır. Güzel. Bir şey yapacaktım da Allah'tan onu yapmamışım. Adam da kesinlikle zırh çekecek. Şunu bir kat kat güçlendirirsem daha karlı olurum. Atakçı dört oldu. Bir tık daha arttırırsam daha güzel olur. Tamamdır. Ama adam hala çok şanslı. O bizim ha, tamam gelmemiş. Allah'tan enayi. Şöyle hızlı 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 hızlı. Kaç vuruyor balta? İyi beş. Kılıçla aynı vuruyor. Önce adam öldürecek. Allah Allah. Eledi mi? Elendin galiba. Hemen arkadaşlar hızlıca şuraya rushlayalım. Elmasa gidelim. Şöyle bir koltuğumu yerleştim arkadaşlar. Fena heyecanlandım be. Arkadaşlar bir de şifre vereyim size. Ee, Şifremiz de balta olsun. Her balta yazan arkadaşımıza iki yüz K Taşcraft'tan bir tane, şey, üç kişiye, her üç kişi yazana e, bir dakika arkadaşlar dur. Heyecanlandım bir dakika. İlk defa böyle bir challenge yapıyorum. Burada kaldım. Ha, ilk, ilk üç kişi yazana ona şey verelim. iki yüz K para atalım arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı dokuz mu? İyi, çok iyi. Baltamı elmas yapsam da altın yapsam daha iyi olacak. Boş ver. Şimdi şimdi şunu bir elmas yapalım. Tamam baba. Şunu da bir atalım. Şuradan bir şunu alalım. Bir tane şundan, bir tane şundan alalım. Vallahi biz onu öyle yapacakken o bize öyle yapmış. Allah razı olsun yani. Devlet baba bize yol çekmiş diyelim biz kısaca. Sarı da ona geliyor ama sarının bezi kırılmış. Boş bir bileni yesin, ellemeyeceğim. Hayatta en sevdiğim şey. Adamın lagı var. Lag da sayesinde kazanabilir. Kaçayım ben en iyisi. En iyisi ben kaçayım. Bir güzel. Bunu da aldık. Yeah! Arkadaşlar fena sürüyor ha. Ben çok eğlenceli heyecanlandım. Tamamdır. Hemen sizin karşınızda şöyle bir şey yapsak. Adamın lag sayesinde kazanma şansı yüzde yirmi. Yani yay da kullanamayacak demedik arkadaşlar. Yay da alacağım. Ok yok mu ya? Bunun bazısı şöyle. Ben hızlıca ortaya gideyim. Şöyle hızlı hızlı. Şöyle hızlı hızlı arkadaşlar. Geldik. Bugün arkadaşlar tahminime göre bir defa atarım yani bugün bir oyun gelir. İkinci oyun gelmez. Ee, Eğlence videolarını bir de, bir de ben düşüneyim ya arkadaşlar. Yorumlara göre vereceğim arkadaşlar da. Ya işte arkadaşlar siz yorumlara yazın hangi eğlence tür videoları çekebiliriz. Yaşımız on yedi arkadaşlar. Ona göre bir video verirseniz daha çok sevinirim. on yedi yaşımız. Ve yaş uygulaması olduğu için videolardan bazılarında yalnız yirmi sekiz zırh çekerim tabii ki. Şöyle. Bir düşündüm düşünsene. Düşünmem ki. Pat diye bir bomba gibi. Anam çok korktum derim. Şimdi şuradan hiçbir şey yok. Tabii ki de zırh çek. Ondan sonra cama da Ender Pearl. Ben de al hepsini yani. Ne olacak? Her ihtimale karşı ikisi burada kalsın. Hadi şunu bir iki bir de şunu alayım. Biraz daha yönelirim. Adam bizim bazı varıyordur babam varıyordur. Adamın nerede olduğunu bile bilmiyoruz ki biz. Bir yerde geziyordur ama nerede olduğunu bilmiyorum. <laughs> Ne dedim? Adam aşağı atlayacak. Ama çok geç olacak. Tamam. Bir saniye sonra tamam geçecek. Şöyle yapalım. Adamın koruması güçlü olursa ne yapacağız? Yani. Şuradan gideyim de birazcık elmas zümrüt falan alayım. Adamın koruması güçlü olabilir babalar. Yani yenilme şansımız artar öyle. Ana üşendim. Tamam koruma üç olduk artık yenilme şansımız yok. Her ihtimal ben şuna da bir Ender Pearl alayım da. Tamam. Bir dakika bize iki tane şey olacaktı. Duruyor değil mi o? Durmuyormuş. Oha! Arkadaşlar benim suçum yok. Ender, Ender Pearl bozuldu. Lan ne oldu bayağı böyle? Gördüm.
G G my dudes. G G. Aa, kazanamadık mı lan? Of, nasıl vuramadım ya. Vurdum zannediyordum arkadaşlar lan. Ender Pearl'leri nasıl gitti öyle anlamadım ki. Baba adam oynamayı biliyor gibi ya. Ya hak. Babacık. Lan. Baba yanına geçti. Ya hak. Babacık bu nasıl bir şans ya? Ya hak. Babacım ne kanser adamsın be. Bir dakika dur dur. Bak adam kanser kanser. Adam kanser. Adam kanser oynuyor oyunu. Hadi artık ya, senden mi uğraşacağım? Hadi git ya. G G my dude. Adam kanserliğini oynuyordu arkadaşlar. Neyse. Bu videomuz bu kadarlık olsun. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.